Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Defne'ye verdiği evlilik sözünü tutmak istedi. Ama Sahra'nın her zaman yanında olacağına dair verdiği sözü tutmadı. Sahra annesiyle birlikte hastaneye gitti ve Sahra'nın kolundaki alçı çıkarıldı. Orhun ilk günden Sahra ve Hira'ya verdiği sözü tutmadı. Defne konağa geldi ve her şeyi bildiğini söyledi. Defne Orhun'u çok sevdiğini, bu nedenle Orhun'dan vazgeçtiğini anlattı. Bazen sevmek gerçekten de vazgeçmektir. Defne bu asil davranışı için sizlerden kalp emojisi almayı hak etti. Defne, Sahra'nın anne ve babası ile birlikte büyümesi gerektiğini söyleyerek Hira ve Orhun'a da mutluluklar diledi. Bunu bir kadının yapması gerçekten zor. Tebrik ediyoruz Defne'yi. Orhun elindeki yüzüğü çıkardı ve yıllar sonra yeniden aile olacaklarını söyledi. Orhun sabah erkenden kalkacak, Hira ile Sahra için kahvaltı hazırlayacak. Üstelik Orhun Demirhanlı hiç kahvaltı yapmaz. Orhun Hira'ya evlenme teklif etti. Orhun, Hira ve Sahra ile birlikte en kısa sürede aile olmak istediğini söyledi. Hira Orhun'a kavuştuğu için çok mutlu ve Hira Allah'a şükrediyor. Orhun ve Hira bir an önce evlensin ve artık mutlu olsun. Orhun, Hira ve Sahra'nın mutluluğu için her şeyi yapsın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Zerrin Defne'nin Orhun'dan ayrıldığını duyunca çılgına döndü. Zerrin Defne'ye çok borcu olduğunu söyleyecek ve Defne'yi aptalca davranmakla suçlayacak. Sizlere daha önce Zerrin'in tehlikeli olabileceğini söylemiştim. Umarım yanlış bir şey yapmaz. Sahra ise gerçekten çok mutlu. Çünkü Orhun tüm sevgisini ve ilgisini Sahra ve Hira'ya göstermeye başladı. Afife'nin olmadığı bir evde Orhun ve Hira Sahra ile birlikte gerçekten çok mutlu. Umarım şeytan Afife hiçbir zaman o hastaneden çıkmaz. Orhun, Hira ve Sahra'nın mutluluğu asla bozulmaz.